Oğlum şundan ver. Aman.
Karım ben. Selam. Leo, beni gördüğüne sevinemedin mi abicim?
E artık kapıları da sana açtırıyor tabii haliyle.
E yani birbirimize sahip çıkıyoruz sonuçta.
İyi yapıyorsunuz. Bugün Selim seni sordu.
Ne yapayım beni sorduysa?
Yani çok üzgündü çocuk. Söylediklerinden dolayı çok pişman.
Ee,
E'si işte üzme artık sen de şu çocuğu be.
öyle mi? Ben de çok üzüldüm. Ama gelip beni dinlemedin. Onun yerine gidip beni üzen çocuğu dinliyorsun. Sonra da gelip üzme çocuğu diyorsun. Pardon ama abilik tam olarak bunun neresinde?
Ne? Ha, ama ben dedim ya, aranızdaki ilişkiye beni karıştırmayın dedim. Dinlemiyorsunuz ki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne o? Yeni oturma düzenine geçmişsiniz.
Öyle gerekti.
Abi kurban olayım bir şey yap, ben öyküsüz dayanamıyorum.
Ben şimdi halledeceğim, hiç merak etme.
Aslansın sen, çılgın adam.
Kırarım. Hanımlar, gençler, bu küslüğü daha fazla uzatmasak mı artık? Ama aynı çatı altında küslük olmaz demiş eskiler.
Hadi be.
Değil mi Salime Hanım?
Hadi oradan. Allah. Siz karılarınızı üzün üzün. Sonra da aynı çatıda küslük olmazmış.
Konuş kız Salime.
Elimden geleni yaptım.
Evet abi. İnanılmaz mücadele verdin. Keşke kendini bu kadar hırpalamasaydın.
Anneanneciğim, biraz sert olmadı mı?
Sen hiç konuşma. Ağzını açma sakın. Bu kızı sabaha kadar kapı önünde beklettin sen. Neredeydin? Neredeydin sen? Ha? Yazıklar olsun sana. Kalkın kızlar, hadi kalkın, kalkın.
Evet bence de kalkalım.
Nereye ya?
Nereye ya?
Ben buradan böyle dolanıp böyle geliyorum.
Ben yeni geldim. Anneanne yapmayın ya.
Tülay.
Burada kaldıkça insanın iştahı kapanıyor.
Aşk olsun. Kızım. Hı? Ha, ne? Ha, ne lan?
Buranın havası bozuldu. Buranın havası bozuldu.
Yemeğimizi de dışarıda yiyelim.
İşte benim kızım.
İşte benim oğlum. Sen nereye lan?
Onlar böyle çok güçlü oldu. Sizin yanınızda durursam acımdan ölürüm.
İşte benim oğlum.
Bu suyu da alıyorum. Dışarıdaki hayvanlara vereceğim.
Kapıyı kapat bari.
Allah Allah.
Aferin Murat. Senin yüzünden herkes gitti.
Abi ben şimdi geldim ya. Ağzımı daha şu an açtım.
Hmm.
Varlığın yetti Murat. Ne güzel yemeğimizi yiyorduk. Hatta yemekten sonra kalsaydı ben Öykü'ye bunun tercümesini yaptıracaktım.
Ne tercümesi ya?
Bak bu.
Ne bu?
Anahtarın açtığı yeri bulduk.
Ne diyorsunuz ya?
Orada da bunu bulduk.
Allah Allah.
Bir baksana, sen anlıyor musun bir şeyler? He?
Yani ormanın ortasında bir şey var diyor.
Yani ormanın ortasında bir şey var diyor.
Ne varmış?
Yani anlamadım ki. Şiir gibi bir şey mi acaba bu?
Şiir gibi bir şeymiş.
Zaman diyor, uyumak diyor. Ha. Şey gibi bir şey mi acaba? Erken yatan yol alır gibi bir şey mi?
Yuh. Erken yatan yol alır. Vallahi bravo. Şurada üç kişiyiz. Şu kadarcık metni bir tanemiz çeviremiyoruz. Lisan önemli arkadaşlar. Lisan önemli.
Aa bak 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 ne anlatacak bak şimdi bak bak. Temel'le Dursun geziyorlarmış. Bir İngiliz'e rastlamışlar. İngiliz bunlara adres sormuş. Tabii bizimkilerde İngilizce yok. Adam Fransızca sormuş. Almanca sormuş. İtalyanca, İspanyolca, Arapça sormuş. Bak bir cevap alamıyor. Gitmiş İngiliz. Dursun dönmüş Temel'e. Ula Temel uy haçanda demiş. Adama rezil olduk. Bir lisan öğrenmemiz şart. Temel ne demiş? Ula Dursun uy. Öğrenecek de ne olacak? Adam o kadar dil biliyor da bize derdini anlatamıyor ki. Uy demiş.
Kalk, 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 kalk.
Kalk kalk.
Ne oldu ya?
Kalk.
Ya nereye oğlum?
Hadi abi.
Fıkra bizim kültürümüz, zenginliğimiz, örfümüz, ananemiz, kimliğimiz. Ben size kültürümüzden bir parça sundum. Ne oldu ya? Şiveyi mi beğenmediniz? Acaba siz ne anlarsınız Karadeniz'den? Kot kafalılar.